Arkadaşlar merhaba. Biz bugün temizlik yapıyoruz. Evet, farklı.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün temizliği oyuna çevirecek miyiz? Miri.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Mira, sen kedicik olmuşsun.
Tabii.
Gel bakalım, bir kedicik haline bir bakalım. Aa, gözleri de var. Kedici.
Tekrarımı yaptım. Şurada da şortum. Şurada da yeşilin şortu var.
Aa, çok güzel olmuşsun.
Evet, doldurdu kızdı de.
Öyle mi? Evet, burada ağaçlı.
Bak şur şurada asılı duruyor. Siz, siz bana bakın.
Evet, başka bir şey. Tamam, sana bakıyoruz Meri. Şu anda ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum.
Temizlik.
Babaya, babama işlerim yardım.
Babaya yardım mı ediyorsun? Aferin oğlum sana ya.
Yardım ediyorum.
Yapraklar mı dökülüyor? Evet, yaz yaklaşıyor. Bütün bu ağaçların yaprakları dökülüyor. Küçük küçük meyveler de mi dökülüyor Meri? Çiçek açtı bu ağaçlarımız. Ondan sonra...
Bana döktün.
Sen ne yapıyorsun Mira? Sen yardım etmiyor musun? Hadi sen de al fırçanı. Hadi.
Birkaç tane yaprak toplamışım.
Hadi bakalım. Meri, ne kadar çok yaprak toplamışsın. Şimdi onları ne yapacaksın?
Ne? Onları baba nereye götürecek?
Mira neredesin? <laughs> Buradan çıktın mı? <laughs> Evet, oradan bir kedi çıktı ağaçların arasında. <laughs> Hadi kaçma kedi. Kedicik gel buraya. <laughs> Evet anneciğim, sen devam et. Hadi anneciğim. Hadi çöp kutusu getirelim, onları atalım. Ne dersiniz?
Ay, bu işleri baba yapacak.
Öyle mi? Sen birleştiriyorsun, baba da onları çöpe mi atacak? Hmm, iş bölümü yaptınız demek. Ev, evde işlere katılalım değil mi Meri?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sen yardım etmiyor musun?
Evet arkadaşlar.
Sen yapmıyor musun temizlik? Sen ne yapıyorsun? Bak oralarda da var hep yapraklar. Temizle.
Onu duyuyorum.
Öyle mi? <laughs> Gel buraya. Kedicik. Evet, Mira biraz oyunda. <laughs> Temizlik yapmaya pek niyeti yok Mira'nın.
Ay, ne yapayım?
Miri, bakayım saçına toz mu var? Aa, toz gelmiş. <laughs> Çok mu yoruldun anneciğim?
Birazcık terledim.
Evet, arkadaşlar da yardım etsinler mi anne babalarına? Etsinler, evet. Neler yapsınlar?
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Temizlik yapabilirler değil mi? Mutfakta yardım edebilirler.
Merhaba arkadaşlar.
Ay, evet. Miri'nin de temizliğini... Mira, Miri'yi de ayarttın. Bak o da bıraktı temizliği.
Merhaba.
Mi- <laughs> Merhaba. Evet, şimdi, şimdi ebelemece mi var? Ağacın etrafında dolanıyoruz. İyi, hadi bakalım. Bir bay bay yapalım mı arkadaşlara? Hoşça kal yapalım mı?
Evet arkadaşlar.
Ay, eyvah, kamera gidiyor.
Bye bye.
<laughs>